Evet arkadaşlar, bugün Mobile Legends oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bundan önceki P U B G ve Dantiam'ın e, videolarına hiç like gelmemiş. Abone bile gelmemiş arkadaşlar. Lütfen like ve abone olur musunuz? Biz de maça geçelim. Bakalım kim alacak. Oo.
Biz, biz alırız. Takımda üç tane Türk var.
Harbiden. Bu arada ablamla beraber oynuyoruz. Ben Lucas alacağım. Işık canavarı.
Benim adım Meguru Bakiri.
Şu Odette'nin. Odette seçmiş abla. Hadi artık başlatın. altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tamam sus sen.
Evet arkadaşlar, bu ne oğlum? Lunox. Babamın ismi de Lunox.
Ne diyorsun lan?
Şaka yaptım. Lan Hylos burada. Bu ne oğlum?
Sus Mehmet.
Arkadaşlar ablam şeye dönüşebiliyor. Yunus olabiliyor. Beyler arkamdan gelin bak, slasher bende. Geliyordu diyecektim, gelmedi. İnşallah bu maçı alabiliriz.
Sen neydin?
Şey, e, ışık canavarı.
Saldır diyen sen miydin?
Evet. Oğlum minyonlarla saldırıyorsun.
Ay ay ay. Ay. Ay Mehmet ay.
Kaçma.
Ay!
Kaçma.
Ya Mehmet!
Oğlum kaçtı ya. Abla ne oldu? Bana niye sinirleniyorsun?
Mal adam beni öldürüyor.
Bana ne abla? Ben de burada savaşıyorum.
Oğlum gel bak, kaçma kaçma.
Öfkesi.
Korkak değilsin sen. Şunu öldüreceğim, canım da olsun. Yeter.
Elim terledi ya.
Benim canımı doldurmam lazım. Ama ben seni böyle de alırım kanka. Sen biraz gel. Aynen. Saldır saldır saldır. Kaçma kankacığım, kaçma kaçma. Korkma. Heh, benim ışınlanmam gerekiyor şu an. Çok fena hasar aldım. Tamam. Hızlıca gidelim. Herkes ortada arkadaşlar. Bir tek ben sağdayım. Şurada bak göstereyim şöyle.
Biz burada atıyoruz baya. Baksana beş ve iki.
Sizi görebiliyorum zaten.
beş ve iki attık.
Vay, canavar oldum. Kaç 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 kaç.
Aa, Allah.
Şöyle size göstereyim. Neyse. Hiç can kaybetmeden saldır biraz. Abi Uranüs müsün nesin, gel artık. Şuraya gel kankacığım sen. Kanka sen buraya gel, ben seni... Aha. Tamam anladın sen artık yani onu. Kankacığım lütfen kaçma. Boom. Oh yedim yedim abi. Abi Uranüs bak git. Gel sen gel gel gel. Boom. Hep geliyorsun sonra geri gidiyorsun ya. Hmm. Neyse. Anan lan ölüyormuşum ben.
Bak şu ablam Meguru Bachira. Şu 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 şu. Odette işte anlayın siz yani.
He.
Geliyorum arkadaşlar. Uranüs orada. Ben Uranüs'ü bitireceğim abi. Uranüs, Uranüs. Gezegendeki Uranüs. Ben senin ağzına sıçtım. Oğlum tek başına sen beni alamazsın. Ben beş ve bir atıyorum. Bir kere beş ve bir atmıştım hem de gerçek adamlarla. Bu tek başına bana kafa tutuyor ya. Oh yıktık. Oğlum şu minyonun canı yok, korudum onu çok fena. Hayır tek attı onu. Heh, Uranüs artık gelmiyor, rahatça gidebilirim. Bak Uranüs şurada. Hmm, bak. Uranüs neredesin lan?
Mehmet bana bak.
Ananı hayır. Hayır. Oğlum anca kulelerle kule vururken anca yakalarlar zaten. Bak Uranüs orada. Ablam orada değil. Bu adam bizim adamı yiyorlar. Kaçıyorlar, görüyor musun? Abla gel gel. Bak arkadaşlar.
Yok yok, biz orada üçlü grup kurduk.
Aha burada bir kişi var. Hem de kulesi çok uzak. Ben bunu yemez miyim? Gel gel. Boom. Bu şeyde e, bu karakterde Naruto kostümü var ya. Çok iyi. O kostüm de bende yok.
Mehmet biz kazandık.
Tamam.
Aa öleceğim öleceğim hayır.
Abla biz sağdan ilerliyoruz. Ablam şurada ne yapmış lan?
Yedi kilim var.
Son bir kule kaldı abla. Lan ananı. Kaç, oradan geliyor adam geliyor. Gitmeyeceğim lan, ben kaşınıyorum.
Ya of.
Hadi patlatırız arkadaşlar. Hadi lan patlar mı? Patlatıyorum. Vallahi patlatıyorum. Patlattım. Hadi lan biz kulelerindeyiz. Alıyoruz lan. Abla aldım ben. Abla aldım.
Aferin.
Tek başıma gittim sağdan sağdan aldım maçı. Çok iyiydi.
Mehmet alt, e, on tane zaferim var.
Ne?
Dur göstereceğim şimdi sana.
Anlamadım ki.
Tekrar oynaya mı bastı?
Yok.
Bak sana göstereceğim. Bekle. İki dakika çıktım bak şimdi bak. Bak şimdi zaferlerime bak be.
Tam boş ver hadi.
Ya bekle. Of dur. Bak.
Bayağı da yenilgin var.
Yenilgi değil onlar. İnternet çekmediği için A F K olmuş. Bak.
Hmm, tamam.
Tamam. Çağır.
Hmm, benim M S'im niye çok kötü oldu lan şimdi? Nereden bakıyorsun oraya? Ben, bana da baksana. Abla. Ha, maça girdik.
Çantadan bakıyorsun.
<laughs> Abla şuna baksana.
He gördüm. Ya lütfen Odette'yi seçmeyin. Nana'yı mı seçeyim Odette mi?
Odetta. Bakın arkadaşlar şurada Naruto var.
Nasıl yazıyoruz?
Oğlum kolum.
Hı.
Lan. Bir şey diyeceğim. Üç kişi falan. Hepimiz orta koridor. Hepimiz orta koridor seçmişiz. Üç kişi ne olacak?
Ananı. Nasıl?
Üç kişi orta koridor seçmiş.
Ha.
Ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
E, ko ya.
Parandan biraz kesiyor. Bak şu benim ablam şurada.
Evet sus. O de.
Susmayayım da nasıl video çekeyim? Dur adamlarla konuşacağım. Arkadaşlar biri benimle gelsin. Yandan giderek maçı alırız. Aa bak. Biri burada var mesela. Allah. Oğlum bu uzakçı ya. Ben bu canla zaten onu alamam.
Ay. Mehmet koş.
Gelsene oğlum sen buraya gel buraya.
Mehmet.
Ha.
Adamlara bak.
Oğlum bu adam çok problem ya. Oğlum kaçma işte, niye kaçıyorsun?
Hı.
Belki adam gittim sanardı. Aha gittim sandı vallahi. Oğlum kaçtı ya. Ananı satayım. Öldürüyor. Of. Abi kaçarak oynuyorlar ya. Korkak bunlar. Ha, değişimi açtım abi. Sen sıçmadın mı? Bekle geleceğim ben. Bekle abi sen bekle.
Sen miydin?
Siz hayırdır oğlum? Hanginize saldırayım? Of ya. Adamlar çok taktiksel oynuyor.
Taktiksel değil, mal gibi oynuyor.
Doğru o da.
Ben bir dahakine şu...
Vallahi bu sağ tarafta yine kimse yok. Belki alırım buradan yine maçı. Ama bir kule bile patlatamadım.
Ne? Ya of! Ya adamlar niye dört kişi bana dalıyorsunuz?
Bir kişi buraya geliyor olabilir ya. Ya kimse gelmedi. Biri geldi vallahi. Bekle abi bekle, ben şuradan çıkayım. Ne oldu lan? Ne oldu? Bu karakterin ismi ne ya?
Hangisi? Mal ben oyundayım.
Oğlum nereden biliyorsun benim orada olduğumu ya? Gel kaçma kaçma oğlum. Nerede lan bu? Oğlum şimdi mi çıkıyorsun? Gel gel. Oğlum nasıl? Nasıl yenebiliyor bu? Ben o karakteri istiyorum ya.
Hangisi?
Abla benimle gel Allah aşkına, şu adamı öldürek ya.
Hangi adam?
Gel sen görürsün. Adam çok güçlü saldırıyor. Aha geldi bu abla. Bu abla. Bak kaçıyor piç.
Ha bu e, şey.
İsmi ne biliyor musun?
Film bu.
Yakaladım. Ananı bize fake attı. Lan bu ne, hepsi kaça kaça oynuyor ya. Bak ya. Aa diriliş. Hayır reddediyorum.
Hayır değil Mehmet ya.
Evet reddettim ben de.
Ya boş boş şey oluyor. Boş boş ölüyoruz.
Oğlum ölmüyor adam. Oğlum ölmüyor. Ben bu karakteri alacağım ha.
Evet, herkesin oynayışına farklı.
Hayır abla, karakter gerçekten çok şey. Çok iyi.
Mehmet.
Ben soldan gideceğim bundan sonra. Hı, solda da biri var. Bu ne ya? Hadi gelin artık, yavaş olmayın.
Şuradan ben bir ayarlarımı düzenleyeyim de bak.
Of!
Dehşet darbesi yaptım.
Bu maç bitince ben kapatacağım ya. Gerçekten o adama o kadar sinir oldum ki. Yeter yeter. Yeter yeter yeter. Yeter. Aa! Yeter.
Kaybediyoruz ya.
Ölmüyor. Kaybettik, hayırlı olsun.
Al işte. on tane şeyim gitti ya.
Of. Nerede abi? Dur, burası değil. Excalibur'ı değiştirmek istiyorum. Bu karakter de bok.